Evet arkadaşlar, selamlar. Sabah sonunda mikrofonum geldi. Windshield ve kablo bekliyordum hatırlarsanız. Ee, ya windshield'sız aslında daha cool duruyor mikrofon. Şöyle daha güzel. Ama bunun gerçekten büyük faydası var. Denedim öncesi ve sonrası anlamında. Bu windscreen bayağı işe yarıyor. Windshield ya da neyse artık. Ee, işe yarıyor. Şu an bu arada sesi bundan duymuyorsunuz. Ee, onu açacağım. İkisini karşılaştıracağım. Ee, siz de farkını anlayın diye. Bu podcastlerde falan bayağı güzel olacak. Ağzıma çok yakın artık kayıt alabiliyor olacağım çünkü. Sadece bunu yapmadan önce, bunu mikrofonu ayarlamadan önce şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Şimdi bu mikrofonun asıl olayı aslında şey farkı değil. Mesela aynı cümleyi iki kere söyleyeyim. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Şu anda telefonun kendi mikrofonundan kayıt alıyorum. Selamlar arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Şu an PodMic'tan kayıt alıyorum. Sesler okey, tamam, bununki daha iyi, daha temiz. Ama asıl fark ne zaman ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Asıl fark dış gürültüleri engelleme anlamında ortaya çıkıyor. Normalde ben kayıt alırken işte pencereyi açamıyorum mesela, dışarıda çocuklar oynuyor. E, vantilatörü çalıştıramıyorum. Benim burada bir tane işte şöyle büyük e, vantilatör diyelim artık, işte bir klima tarzı, portatif klima tarzı bir şeyim var. Onu da açamıyorum. Çok büyük ses yapıyor. Şimdi onu açacağım. E, pencere zaten açık. Böylece ilk defa böyle bir serin serin video çekeceğim. E, bu mikrofon çünkü gerçekten gürültüleri güzel tutuyor. Hemen açıp geliyorum. Şu anda e, klima açık çalışıyor. Muhtemelen telefonda olduğunuz için şu an ses olarak duyuyorsunuz diye tahmin ediyorum. Duyuyorsunuzdur illaki. Ben duyuyorum yani. Şimdi mikrofona geçiyorum. Bir de mikrofondan bakalım. Merhabalar, şu an mikrofondayım. Geliyor mu dışarının gürültüsü veya klimanın sesi? Azaldı mı? Ee, bu videoyu editlerken ben göreceğim. Siz de şu anda duyuyorsunuz. Yorum olarak yazabilirsiniz. Seste temiz olması e, avantaj oldu mu? Bunu bana söylersiniz. Tabii diyebilirsiniz ki abi tamam güzel eyvallah yapmışsın ama yüzünün yarısını göremiyoruz. Haklısınız, onun pozisyonunu daha tam çalışmadım. E, şu şekilde de olabilir. Bu şekilde de konuşabilirim. Veya işte bunu bu şekilde yukarıdan beni alacak şekilde de konumlayabilirim. E, bunları çalışmadım henüz. Yani nasıl güzel görünür ona bakmadım ama gördüğünüz gibi Rode P S I bir, yani şu ayak o kadar o kadar güzel farklı konumlara izin veriyor ki yani her yere taşıyabiliyorum <laughs> gördüğünüz gibi. Mikrofonu istediğim yere oynatabiliyorum. Gerçekten çok iyi, çok esnek.
Ee, sevdim ben bayağı bu yeni setup'ımı. Bugünkü videoda da size bu yeni setup'ımı göstermek istedim. Ee, çünkü kutu açılışlarını vesaire yapmıştım ama mikrofonu deneyememiştim. Şöyle sesini duyamamıştınız. Sesini de duyun istedim. Özellikle podcastlerde falan çok faydasının olacağını düşünüyorum. Şöyle yakın konuşuluyor biliyorsunuz podcast'te, o sesin derinliği ve kulaktan direkt konuşuyormuş hissiyatı oluşsun diye. Ben de Ben de aynı şekilde bu şekilde konuşacağım. Kulağınızın dibinde artık <laughs> çeyrek saat podcastlerinde vesaire bunu bu şekilde duyabilirsiniz. Kotlin eğitim videolarında da yüzümü çok görmenize gerek yok. Zaten ekranı paylaşacağım için kendimi o kadar hani e, göstermeyeceğim muhtemelen. Ara ara hani göreceksiniz veya işte ekranın bir köşesinde duracağım. E, öyle durumlarda da zaten hani mikrofon daha önemli. Bunu sıkamamış mıyız? Aynen. Bir saniye. Bunu iyice sıkalım. Hı. Mikrofon aşağı doğru düşmesin. Ee, öyle durumlarda da yani Kotlin videolarında, eğitim videolarında falan da benim çok işime yarayacak. Ben gayet mutluyum. Ee, mikrofonu gördükçe video çekesim, kayıt alasım geliyor. Yeni olduğu için de olabilir ama bakalım <laughs> ne olacak. Bugün sizlere e, bunu göstermek istedim. Bu mutluluğumu <laughs> paylaşmak istedim. E, ses ekipmanı benim çünkü ne zamandır istediğim bir şeydi. Yani e, mikrofonum vardı, evet, bu görmüş olduğunuz lavalier mikrofon vardı ama bu omnidirectional olduğu için sesi her yerden alıyor. Bu mikrofon ise hani özellikle şuradaki çevreden alıyor. Kardioid fonksiyon diyorlar. O yüzden mikrofonu nasıl konumladığınız hani hangi taraftan gelen gürültüleri tutacağını etkiliyor. Şu an mesela direkt yüzüme baktığı için arka tarafta pencereden gelen sesleri en düşük alıyor. Sağdan şu an rüzgar estiği için hem windshield biraz tutuyor hem de kendi işte ses e, gain fonksiyonu e, onu azaltıyor. Bu şekilde e, benim bayağı işime yaradı. Bugün hatta toplantıya katıldım böyle. Çok temiz geliyor sesim falan dediler yani. Ve dediğim gibi yine vantilatör vesaire çalışıyordu. Dışarıdan sesler geliyordu. Hiçbirinin gürültüsünü duymadılar. Tabii sadece şey için, e, toplantılar için böyle bir şey alınır mı? Kesinlikle alınmaz. Onun yerine Krisp kurun. Krisp A I. E, onunla zaten ücretsiz bir şekilde bayağı bir e, gürültü tutabiliyorsunuz. Yapay zeka ile gürültüyü temizliyor. Ses kalitesi fena değil. Zaten toplantılarda çok temiz bir ses duymuyorsunuz. Hızlı ve anlık aktarıldığı için sesin genelde kalitesi düşük oluyor. O yüzden gürültüsü alınmış bir sesle alınmamış sesin e, kalitesini fark edemiyorsunuz. Normal temiz kayıtta ise eğer e, noise reduction algoritmalarıyla sesin içinden e, o işte farklı frekanslardaki sesleri temizlerseniz bu sefer de kendi sesinizin derinliği kayboluyor. Yani benim sesimin o derinliğini kaybedip daha mekanik bir hale getiriyor. Dolayısıyla e, iyi mikrofon temiz kayıt için gerekli. Özellikle de böyle video, podcast gibi şeylerde. Güzel oldu. Ben mutluyum. Umarım siz de e, beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarda artık bu mikrofonu sık sık göreceksiniz diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.